Çilek? Kızım sen bütün gece uyumadın mı?
Uyumadım. Flüt çalmaya çalıştım.
Neden?
Çünkü dün akşam bana yalan söylediniz. Beğenmediğiniz halde beğendik dediniz.
Ay hiç olur mu öyle şey hayatım? Biz senin hevesini kırmak istemedik. Hem yalan çok ağır bir kelime. Gönlünü almak istedik desek daha doğru olur.
Neyse ne, yalan işte. Çok bozuldum, çok sinirlendim. Size değil ama kendime.
Aa, kendine niye kızıyorsun hayatım?
Çünkü hiç güzel flüt çalamıyorum.
Ama bunu bir gecede yapamazsın ki. Çok zaman gerekir, çok çalışman gerekir.
İyi işte ben de hep öyle yapıyorum.
Çilek, niye bu ısrar?
Çünkü kreşte bütün arkadaşlarımın bir yeteneği var. Kimisi çok güzel şarkı söylüyor, kimisi de çok güzel resim yapıyor.
Tamam işte adı üstünde, bak sen de söylüyorsun, yetenek. Senin de illaki müziğe yeteneğin olması gerekmiyor ki. Belki başka şeylere yeteneklisindir. Ya illaki flüt çalman gerekmiyor.
Çalacağım Betüş, kafama koydum. Ben flüt çalmayı seviyorum. Şimdi beni rahat bırakır mısın? Çalışmam lazım. Lütfen anne.
Sabah sabah bu ne gürültü ha?
<laughs> Sadıkçığım çok uyusun. Çilek flüt çalışıyor. Bütün gece uyumamış biliyor musun?
Ne demek uyumamış? Bana bak, sustur şunu. Bir, bir saat sonra işe gideceğim, uykumun içine etmesin.
Susturamam Sadık. Zaten dün akşam bize çok kırılmış çocuk. Hevesini kırmayalım lütfen.
Öyle mi? Sen susturamazsan ben sustururum o zaman.
Sadık, Sadık sen ne biçim davranıyorsun?
Bana bak, sen karışma, tamam mı?
Nasıl yani?
Hı?
Sadık dur!
Lan bana bak! Akşam çaldım dayandık. Sabah sabah bu sesi çekemem, anladın mı?
Sadıkçığım ne yapıyorsun?
Bana bak, sen karışma.
Sadık! Ah! Ah!
Betüş!
Tamam anneciğim, yok bir şey yok canım, tamam.
Ne yaptın babacığım?
Bana bak, şımarık sus sen. Ne yaptın babacığım diyemezsin sen bana, anlaşıldı mı?
Sadık kendine gelir misin lütfen?
Ver onu da. Bana bakın, ikiniz de sesinizi keseceksiniz, anlaşıldı mı?
İnanamıyorum, bu sen misin?
Evet benim, ne olmuş? Her şeyin bir sınırı vardır, anlaşıldı mı? Yeter, bıktım artık sizden. Bıktım bıktım. Benim de bir dayanma sınırım var. Böyle artık yumuşak, böyle anlayışlı baba olmaktan bıktım, utandım artık.
Ne oluyor ya?
Allah Allah.
Ben sabahtan akşama kadar, akşamın geç saatlerine kadar size bakmak için çalışayım. Ondan sonra da ciyak ciyak sesle iki paralık uykumu rezil edin. Ve de ondan sonra sen bana gelip bu çocuğa bağırma de. Ha, başka derdin?
Baba ne oluyor?
Sus kız.
Baba, iyi misin?
Sen de sus.
Babam Betüş'ü böyle itti. Beni de sarstı.
Babam.
Aa, ben anladım abi. Bunlar şaka yapıyorlar. Babam hayatta el kaldırmaz.
Hatta bağırmaz. <laughs>
Tabii, tabii. <laughs> Bağırmam tabii. Ama bundan sonra babanız bağıracak. Anlaşıldı mı? Bana bakın. Benim sakın tepeme attırmayın. İkinizi de vallahi döverim. Anlaşıldı mı?
Sadık!
Ne var?
Hele o çocuklara bir dokun seni mahvederim.
Yok ya, çok korktum.
Eğer böyle bir baba olacaksan seni terk ediyorum.
Aa, öyle mi? Ne güzel. Dön işte kapı orası. Yallah.
Ah, Sadık!
Hı.
İyi misin Betüş?
İyiyim canım.
Her şey benim yüzümden oldu.
Hiç de değil canım. Senin bir suçun yok.
Betüş sen gidersen ben de seninle gelirim. Vallahi ben de seninle gelirim Betüş.
Ben de.
Nerede kaldı acaba? Arayalı çok oldu.
Yanında çocuklar var, öyle hemen sihirle gelemez.
Hele bir kızıma dokunmuş olsun. Hele onun canını yakacak bir şey yapmış olsun. Onu doğduğuna pişman ederim vallahi.
Anne senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Eniştem ne zaman Betüş'e ya da çocuklara el kaldırdı ki?
Aa, kaldırmıştır, kaldırmıştır. Yoksa Betüş ona kolay kolay böyle sinirlenmez.
Ay yok, yok ben bunu asla kabul etmem, asla. Tamam, Betüş'ü çok sinirlendirmiştir ama asla ona el kaldırmaz.
Bence de.
Siz benim hislerime güvenin. Ben eminim. Hadi ortalığı toparlayalım. Birazdan gelirler.
Kızım. Anneciğim merak etme, ben iyiyim.
Çok sinir olduk babama, çok çok.
Ben hala inanamıyorum. Sanki sabah avaz avaza bağıran bizim babamız değildi.
Böyle baba olmaz olsun.
Allah Allah, o kadar kötü mü davrandı sahiden?
Kötü ne demek Perihan teyze? Acımasız, duygusuz, kaba, acayip bir adam oldu.
Beni kollarımdan tutup sarstı.
Ah, ah, yoksa sana vurdu mu?
Yok anneciğim, vurmadı.
Ama böyle ittirdi. Annemi yere düşürdü.
Ah, ben size dememiş miydim? Benim içime doğan oldu işte. Ah, ben ona gösteririm. Benim kızıma vurmak neymiş gösteririm ben ona.
Dudu, Dudu ne yapıyorsun?
Gidiyorum. Ona dersini vereceğim.
Anneciğim dur, yapma.
Sen sus. Sen sahipsiz değilsin. Yalnız değilsin bu dünyada. Senin bir ailen var. Sana bunu kesinlikle yapamaz. Görecek o günü, görecek. Görecek ama senin yüzünü bir daha göremeyecek.
<laughs> Dudu, biraz bekler misin? Bir şey söyleyeceğim.
Ee, iyi.
Eda'cığım sen çocukları yukarı çıkarır mısın?
Tamam, iyi olur. Hadi çocuklar hadi. Yukarıda size göstereceklerim var. Hadi.
Hadi.
Bir tane kurbağa var kocaman böyle. Çok eskiden almıştım ama.
Anne lütfen kötü bir şey yapma.
Ona ben karar veririm.
Betüş'cüğüm, seninle biraz konuşalım mı kızım?
Tamam ama önce sihirli aynadan bir anneme bakalım ha.
Tabii bakalım ama ay ben, ben sihir yapamıyorum, sen aç aynayı.
Tamam gel.
İyi çalamıyorum. Biliyorum Perihan teyze.
Oh, içinden gelen müziği yapmışsın hayatım. İyi ya da kötü. Bu senin besten.
Benim olması önemli değil. Herkesin seveceği müzik olsun istiyorum. Yeteneğim olsun istiyorum.
Ben sana flüt çalmayı öğretirim.
Sahi mi?
Hı hı.
Yaşasın.
Tabii ya. Sana çok kolaylıkla öğretebilirim çünkü bunun çok basit formülleri vardır.
O zaman hemen öğret anneanne. Belki o zaman babam annemden ve bizden özür diler, barışırız. Ne oldu? Öğretmeyecek misin yoksa?
Ay, öğretmez olur muyum? Ama sadece senin için. Hadi yukarı çıkalım, daha rahat ederiz. Kalk.
Eda'cığım, hadi sen de Cem'le Ceren'i birazcık dışarı çıkar. Baksana ne kadar sıkıldı güzeller.
Pardon ama neden habire ben çocukları alıp bir yerlere gidiyorum? Yoksa benim bilmediğim bir şeyler mi oluyor?
Evet Eda'cığım, biraz düşünürsen anlarsın.
Ay yoksa annem mi?
Eda'cığım hadi biraz hava alın ha. Güzel güzel gezin bakalım.
Ay size bahçeyi göstermiş miydim? Çok güzel kaplumbağalar var. Geçen mevsim geldiler.
Hadi ben de sizi geçireyim, üstünüzü giyin. Çocuklar gitti. Gel Perihan teyze, annem de yukarıda olduğuna göre hemen gidebiliriz ha.
Tamam, hemen gidelim. Taceddin'cim, eğer biz yokken Dudu inerse hemen bize haber ver, geri döneriz. Bir şey anlamasın.
Siz hiç merak etmeyin.
İnşallah dediğin gibi olur da Periliçe seni hemen iyileştirir.
İnşallah canım. Normal şartlarda böyle bir durum için asla Periliçe'yi rahatsız etmek istemezdim. Ama bu çok acil bir durum.
Tamam hadi gel tutun bana, gidiyoruz.
Sol fa mi re de sol, sol fa mi re de sol. Öğrendin mi şimdi nasıl çalındığını?
Öğrendim anneanne. Bu hiç benim aklıma gelmemişti.
Tabii aklına gelmez. Fanilerle yaşaya yaşaya küçük bir peri olduğunu unuttun sen. Sana öğrettiğim sihirle bütün zor besteleri çalabilirsin.
Ne istersem deme.
Tabii ya, ne istersen. Hatta bizim evde kaldığın sürece sana sihirle bütün müzik aletlerini çalmayı öğretebilirim. Şimdi zor bir beste çal bakalım.
Peki.
Ne çalacaksın?
Kendi bestemi.
Yok, onu yeterince dinledik. İstersen başka bir şey çal.
Ama bu sefer daha güzelini çalacağım.
Hadi bakalım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.